Arkadaşlar, size gerçekten çok güzel bir haberim var. Geri döndüm. Zaten şu an videoda çektiğim gibi. Şu an neden video çekemiyordum, atamıyordum. Aksilikler falan olduydu YouTube'la. <clears throat> Ne olmuştu? Yani video atamıyordum. Siz böyle şeylerde gözükmüyordu. Normal kanal şeylerinde gözükmüyordu. İnşallah sesim geliyordur yine. Sanırım yine çekmeye çalıştım. Çekemedim. Yine böyle güzel güzel videolar atacağım. Sizler de videoyu beğenin artık. Çünkü video çekiyorum. O emeğimiz var yani. Şimdi neden video atamadığımı söyleyeyim. Neden atamıyordum? Çünkü böyle şey herkese açık falan filan yeri o gizliymiş. Gizlide kalmış. Ben de neden olduğunu bilmiyorum. Şey olmuştu böyle. <clears throat> Neden video atamıyor falan filan uğraşmıştım. En sonunda bir video atmayı denedim. Oradan <laughs> baktım. Gizli şeyi gördüm. Oradan şey yaptım. Bu yüzden de geri döndüm. Bu videoyu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Abone olmadıysanız abone de olun. <clears throat> Şu an konuşamıyorum nedense. Geber lan it. Evet. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Abone olmayı değilseniz abone ol butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.